Arkadaşlar, bugün size bir direksiyon seti tanıtacağım. Bu direksiyon seti Snopy SWIFTMASTER seti. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi P C'ye, PlayStation iki ve PlayStation üçe oluyor. Ee, oldukça ergonomik bir yapısı vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gamepad olarak da kullanılabiliyor. Arkadaşlar bir, bir direksiyon, sağ sinyal tuşları ve vitesi bulunmaktadır. Eğer aşağıya gelirsek burada ise bir gaz pedal bulunmaktadır. Arkadaşlar şimdi bu şu direkt şöyle geliyor, gaza bastığınızı hissediyorsunuz. Bu kötü olmuş. Tam bastırınca zorluyor biraz. Ayağınızın sağlam olması lazım. Böyle bir ürün arkadaşlar. Ve direksiyonun şu bölümde bir hassasiyet bölümü var. Bunu ne kadar ileri alırsanız o kadar hassas, ne kadar geri alırsanız o kadar hassas olmaz. Buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümü seyrettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve beğen, like atmayı unutmayın.